Merhabalar, bugünkü aracımız 2016 model Fiat Egea. Aracımıza Apple CarPlay ve Android Auto destekli Grundig markamızı entegre ettik. Cihaz açılışta araç marka logosuyla açılabiliyor ya da bu fotoğrafı istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu cihazın detaylarında bizden de teknik destek alarak yapabilirsiniz bu işi. Biz açılışta genelde aracın marka modelini uyguluyoruz. Cihazımıza entegre ederken kullandığımız ekipmanlar var. İlk önce ondan bahsedeyim. Birinci olarak orijinal CD radyo yuvadan ayırdığımızda oluşan boşlukları kaplayan ve fit olarak Grundig'i kaplayan çerçevemizi kullandık. Bu birinci kullandığımız ekipman. İkinci ekipman ise aracın direksiyon kumanda kontrolleri, yani ses açma kapama, şarkı değiştirme, ses kısma, kaynaklar arası geçiş. Bir de direksiyon simit üzerinde Bluetooth fonksiyonu için açma ve kapama var. Tek çalışmayan tuşumuz kapama tuşu, açma tuşu da çalışıyor sorunsuz bir şekilde. Bunu videonun içeriğinde tamamıyla göstereceğim. İlk önce Android Auto'yu gösteriyorum. Şu anda karşımızda Android Auto var. Araca yaptığımız eklentilerden biri de orijinal USB'nin çalışması. Orijinal USB'de sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırdık. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığım zaman kamera geliyor. Videonun içeriğinde göreceksiniz. Aracımıza başlık monitörü de eklentisi yaptık. Cihazda açılan videoların tamamı başlık monitörlerine de ulaşabiliyor. Askılıklı başlık monitörü kullandık. Onu da birazdan arkadaşımız video içerisinde gösterecek. Tekrar toparlamak gerekirse birinci olarak çerçeve kullandık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Soket yapısını bozmadık. Orijinal USB çalıştırdık. Geri görüş kamera eklentisi, bir de başlık monitörü eklentisiyle montajımızı bitirdik. Cihazımız Grundig gx-3800. Şu anda fiyat performans ürünü. YouTube kanalımızdaki birçok araçta bu cihazın uygulandığını görebileceksiniz. Egea da bunlardan biri oldu. Şu anda Android Auto'dayız. Deneyelim. Cihazın ses işleme yeteneğiyle başlayayım ilk önce. Çok JVC ve Kenwood'un ortak üretimi olduğu için audio kısmına girdiğinizde hazır equalizer'lar ve kendinizin hazırlayacağı grafik equalizer, DSP zaman ayarı, subwoofer ayarları, hoparlörlere giden frekans aralıklarının ayarlarıyla cihaz komple bir ses sistemi yapısına hem orijinal araçtaki hoparlörleri daha keyifli çaldırıyor hem de altyapısı 3 amfi çıkışı olduğu için ses sistemine de uygun. Bu birinci anlatacağım konu. Cihazda CarPlay ve Android Auto olmadan ne işler yapıyor ondan bahsedeyim. Radyo kısmı var. Radyonun haricinde telefonla görüşmek için Bluetooth. Bluetooth'un harici mikrofonu ilgili kısımda arkadaşımız göstersin. Böylelikle telefon görüşmesi sorunsuz bir şekilde yapabiliyorsunuz araçta. Genelde bu tarz multimedya cihazı entegre eden kullanıcıların en büyük sorunu Bluetooth sorunu. Global markalarda bu sorun kesinlikle yok.
USB üzerinden videolarımızı ve MP3'lerimizi açabiliyoruz cihaz üzerinde. Ondan devam edelim. Hem de başlık monitörlerini gösterelim. USB taktık. USB'yi orijinal USB kısmına taktık. İçindeki dosyalardan şu anda MP4 video formatını açtık ve şu anda arkadaşımız başlık monitörlerini de gösteriyor. Cihazımız Full HD videoları açabiliyor ve açtığı görüntülerin tamamı da başlık monitörlerine yansıtabiliyor. Bu şekilde yolculuk esnasında burada açacağımız herhangi bir görüntünün tamamıyla araç içerisinde kullanıcı seyredebilecek. Yine buradan ses açma kapamayı da gösterelim. Ses kısmı çalışıyor. İleri geri tuşlar da çalışıyor. Sorunsuz bir şekilde. Başlık monitörlerinde görmüş olduğunuz cihazımızda şimdi ilk önce Android Auto'yu anlatacağım. USB ayırdıktan sonra Android Auto kablo üzerinden çalışıyor. Böylelikle kabloyu taktığımız zaman Android Auto gelecek. Android Auto'nun birçok videomuz var. Detaylı anlatımları var. Takip edebilirsiniz. Ben bu araç içerisinde birkaç örnek göstereyim. Bu arada direksiyon kumandasını simidin altında ses açma kapama, bir de ortada bir tuş var. Onu bas konuş olarak ayarladık. İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da.
Gibi. Oktay Çevik ara.
Oktay Çevik Mixsepet.
Gibi. Eve götür.
Eviniz bulunduğunuz yerde.
Gibi birçok işlemi artık kullanıcı direksiyon simidini elinden bırakmadan yapabiliyor. Buna da birkaç örnek göstermiş oldum Android Auto'da. Bir örnek daha gösterelim Spotify'da. Sezen Aksu çal.
Tamam, Sezen Aksu çalınması isteniyor.
Gibi. Dolar ne kadar? Hesaplayamadı. İnternet bak. Dolar ne kadar?
Bir Amerikan doları yaklaşık 7 Türk Lirası 39.
Gibi birçok işlemi kullanıcı bas konuş tuşunu, yani telefonu hiç fizik olarak eline almadan, direksiyon simidi elinden bırakmadan yapabilecek. Bu Android Auto'nun nimetleri. Cihazımız Android'de de Screen Mirror Link yapabiliyor. Onun da ayarlarını gösterelim. Telefon bağlantı ayarına girip kullanıcı Android Mirror'ı seçtiği zaman telefonun ekranı cihaz üzerine yansıyacak. Şu anda yansıdı. Buradan da bir Netflix'ten video açalım. Bu cihazımız açtığı videoları arkalar başlık monitörüne sesini kısalım. Netflix'ten bir video açalım.
Prison Break. Oynat. Başlık monitörlerine de görüntü geldi. Gördüğünüz gibi cihaz Screen Mirror'da bu şekilde aynı zamanda başlık monitörlerine de atabiliyor. Ses de aynı zamanda Bluetooth üzerinden araç hoparlörlerine yansımış oluyor. Böylelikle Android Auto ve Android Mirror'da anlattıktan sonra bir de CarPlay'den bahsedeyim kısaca. Yine CarPlay'de kabloyla çalışıyor. Apple 5S ve yukarısındaki bütün telefonlarda CarPlay var. Dikkat etseniz hemen şarj olmaya başladı gösteriyor. Bu tarz cihazların en büyük avantajlarından biri de 1.5 amper quick charge yaparak telefonlardaki şarj sorununu da ortadan kaldırmış oluyor. Şöyle yine araç ayarlarına girelim bakalım doğru da mı? Şu anda devam deneme yaptığım için Android Apple CarPlay'de olması lazım. Apple CarPlay açıyorum. Cihazımızda Apple CarPlay'i de anlatalım. Yine kabloyla bağladık. Gördüğünüz gibi Apple CarPlay ekranı geldi. Apple CarPlay'de de yine bas konuş tuşunu kullanabiliyoruz. İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda
Gibi işlemleri yine kullanıcı direksiyon simidi elinden bırakmadan yapabilecek. Muharrem mesaj yaz.
Hangisi? Muharrem Alarm, artı 90. Ne söylemek istiyorsun?
İşlem tamam mı?
Muharrem Mixsepet'e mesajın şöyle. İşlem tamam mı? Göndermeye hazır mısın?
Gönder.
Tamam, gönderildi.
Gibi birçok işi yine kullanıcı direksiyon simidi elinden bırakmadan yapabilecek. CarPlay'in de yine detaylı videolarımız var. CarPlay ekranı iOS 13.14.2'den sonra bu arayüz karşılıyor kullanıcıları. Bu şekilde kullanıcı CarPlay'i de kullanmış olacak. Bu cihazımızın bir diğer özelliği de yine USB'den ayırıyorum. iPhone Mirror özelliğini de gösterelim. Bakalım. iPhone Mirror'ı seçtik. Cihazımızın ekranı geliyor. Demin dikkat ettiyseniz Android Mirror yaparken ilgili alanlarında seçim yapabiliyordum ama iPhone'da sadece telefondan izin veriyor. Bu şekilde açabiliyoruz. iPhone Mirror'dan da bir YouTube videosu örneği gösterelim. Bakalım YouTube'dan açacağımız video arkaya gidecek mi? Şöyle bir şey açalım. Yine ses araç hoparlörlerine
Sun, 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 sun. We're gonna have fun, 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 fun. Minişler, tehlikeli şaka. Ay çok heyecanlandım. Hemen kaymalıyım.
Gördüğünüz gibi iPhone'da da yine keza iPhone'dan açacağımız Screen Mirror'un cihazın arka başlık monitörlerine sorunsuz bir şekilde aktarıyor.
Hoppala. Çok eğlenceliydi. Bir daha kayacağım.
Sesi de araç sistemine alıyor.
Valla buraya açılan yeni kaydırak ben.
Böylelikle montajımızı bitirmiş olduk. Siz de bu tarz bir ürün aracınız için düşünüyorsanız aracınız hakkında detaylı bilgileri, cihazlarımız hakkındaki detaylı bilgileri WhatsApp destek hattından bizlere ulaştırabilirsiniz. Yaptığımız montaj videolarını YouTube kanalımız ve Instagram sayfamızda paylaşıyoruz. Bizleri takip edebilirsiniz.
Behind, put your left behind.